Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Çok değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım. Bugün yine sizlere Efendimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın görmüş olduğum bir rüyayı anlatmak istiyorum. Filistin-İsrail Harbi'nden birkaç hafta evvel şöyle bir rüya görmüştüm. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim bulunduğumuz eve gelmiş, bir odanın içinde <clears throat> onun geldiğini öğrendim ve kapıyı açıp içeriye girdim. Ev bizim evimiz, bizim odamız oluyor fakat tamamen farklı bir oda, biraz geniş bir oda. Odanın etrafında, dört duvarın etrafında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, arkadaşları oluyormuş. Sahabeler mi olduğunu bilmiyorum. Fakat üç tarafı, duvarın üç tarafında beyaz elbiseli erkekler oturmuş. Fakat hiçbirinin baş tarafı yok. Hepsinin baştan, yani sanki başları yokmuş gibi sadece vücutları var. Beyaz elbiseliler odanın üç tarafında sıra sıra oturmuşlar. Peygamber Efendimiz nerededir diye bakıyorum. Bakıyorum köşede Efendimiz orada oturuyor. O da beyaz elbiseli ve başında beyaz örtü var. Fakat Efendimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam o kadar üzgün ki, o kadar üzgün ki, daha sonra bu Filistin e, İsrail Harbi'ni öğrendikten sonra anladım bu rüyanın ne manaya geldiğini. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, o etrafında toplanmış olan fakat kafaları olmayan, kafaları olmayan o adamları dünyanın dört bir tarafına vazife ile gönderecekmiş. Kendisi de tek başına gidecekmiş herhangi bir ülkeye, ama nereye gideceğini bilmiyorum. Şöyle bakıyorum, Efendimiz o kadar hüzünlü bakıyor ki, gözleri hüzünlü, yüzü mahzun, böyle mahzun mahzun bakıyor. Keder, kederli yüzünü seyrediyorum. Bakıyorum yüzüne. Ve o kişilere de her birini tek tek bir ülkeye gönderecekmiş. Ümmetlerine yardım için gönderecekmiş. Kalbime öyle geliyor. Her birisi bir ülkeye ve etrafı duvarın üç tarafında beyaz elbiseli adamlar hazır vaziyette bekliyorlar. Emir bekliyorlar. Allah Resulü onları nereye gönderecekse oraya gideceklermiş. Ben ise dikkatimi tamamen Allah Resulü'ne çevir, çeviriyorum. Allah Resulü da çok özel bir yere gidecekmiş.
Evet, oraya yardıma gidecekmiş. Ama yüzü çok hüzünlü, çok üzgün. Mübarek dudakları üzgün, gözleri hüzünlü, bakışları hüzünlü. Diyorum ki ona, Ya Resulallah, siz yalnız gidecekmişsiniz o ülkeye, yardıma gidecekmişsiniz. Beni de götür ya Resulallah diyorum. Yalvarıyorum. Karşısına geçtim. Ne olur ya Resulallah, beni de götür. Sizin orada diyorum cübbenizi yıkarım, yemeğinizi pişiririm diyorum. Allah Resulü sukut, gözler hala mahzun, hala üzgün. Tekrar ediyorum. Ya Resulallah, ne olur beni de götür. Ben orada yardım edeyim. Siz tek başına gidiyorsunuz. Cübbenizi yıkarım, yemeğinizi yaparım. Yani Allah Resulü'nün kalbini fethetmeye çalışıyorum. Beni de götürsün yanında diye. Ona yardım edeyim diye. Çünkü o kadar çok üzülüyorum ki onun o üzgün hali kalbime bıçak gibi saplanıyor. Böyle ağlamak geliyor. Çok üzülüyorum. Allah Resulü niye böyle üzgün bakıyor? Neden üzgün duruyor? Niye hiç çıt çıkarmıyor? Niye hiç ses vermiyor? Neden bana bir şey söylemiyor diye hala üzülüyorum. İçimden de diyorum ki ısrar edeyim, ısrar edeyim. Allah Resulü kıramaz beni, götürür diyorum. Ona yardım etmem lazım. O tek başına gidiyor diyorum. Tekrar başlıyorum. Bir anda yok oldu. Görünmedi. Bir yere gitti geldi sanki. Tekrar arıyorum odanın içinde. Tekrar baktım. Köşede yine duruyor. Tekrar ya Resulallah ne olur beni de götür. Ne olur ya Resulallah. Ne olur ya Resulallah. Ne olur ya Resulallah diyorum. O kadar yalvarıyorum ki. Siz yalnız gideceksiniz orada ne olur. Ben o kıyamıyorum. Allah Resulüne kıyamıyorum. İçimden güya acıyorum, üzülüyorum gibi. Fakat o haşmetiyle hala böyle dimdik duruyor. Gittim sağ tarafına, sağ tarafından tutundum. Dedim ya Resulallah, beni de götür, beni de götür, ne olur beni de götür dedim. Sukut devam etti. Fakat ondan bir kuvvet aldım. Bir kuvvet aldım. Hiç engel olmadı. Onun ona tutunmama hiç tutunma demedi. Sonra gözlerime baktı. Benim boynumun büküşüyle Allahu alem bir manevi güç verip sanki bir oradan bir ders aldım gibi hissettim. İşte Bu İsrail-Filistin harbi bu rüyamdan birkaç hafta sonra bu harp zuhur etti. Allahu alem o askerler beyaz elbiseli fakat kafaları yok. Kafaları yok. Acaba bunlar başsız olan İslam ülkeleri mi ki? Evet, ne kadar yardım ediyor. Baş olmazsa vücut ne işe yarar? Fakat Allah Resulü sanki orada onları vazifeye vermiş ama <clears throat> onlar vazifelerini idrak edememişler. Hiçbirinin gerçek manada kahraman, cesur bir liderleri yok. Ve Efendimiz hüzünlü, mahzun ve tek başına diyarlar gezecek. Manevi olarak tek başına kıtalar gezecek ve tek başına ümmetlerini yeniden hizaya sokacak. Fakat Allah Resulü çok hüzünlü, çok kederli. <coughs> Bunu gördüm değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım. Efendimizin hüznünü gördüm. Peki şimdi kadın ve erkek demeden İslam'a hizmet etmeli değil miyiz? Sen kadınsın, konuşamazsın dediklerinde ne cevap vereyim? Ben Muhammed ümmetiyim sallallahu aleyhi ve sellem. Konuşurum. <coughs> Ruhum Rabbime kavuşana kadar konuşurum. Ben Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetiyim. Efendim madem ki mana aleminde hüzünle baktı, hüzünle etrafındaki başsız insanları ümmetim diyor ama hiçbirinin başı yok, kafası yok. Efendimiz tek başına kalmış. Kıtalar gezecek, ümmetlerini temaşa edecek ve onların hallerine baktıkça üzülecek. Üzülüyordu çünkü. Efendimiz'i güldürelim mi? Efendimiz'i sevindirelim mi?
Nefsimizle cihad edip Muhammed ümmeti nasıl fedakarmış bunu öğretelim mi? Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet, çok değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım. Bu e, üçüncü olarak videolarımda, bundan evvelki iki videomda da yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mana alemindeki rüyamı anlattım. Bu da üçüncü olarak anlattım. En sonki rüyam budur. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı madem ki anlatmaya söz verdim, rüyalarımı da anlatmak istedim. Hepimiz, hepiniz bizleri yaratan Rabbül Alemine emanet olalım. İnşallahu Teala.